Merhaba, size özel hazırladığımız bu yolculuğa hoş geldiniz. Bugün masamızda Nassim Nicholas Taleb'in dünyayı sarsan kitabı Siyah Kuğu var.
Evet, oldukça ses getiren bir kitap.
Biliyorsunuz bu kitap hayatımızı altüst eden, hani radarlarımıza pek takılmayan o cep devasa beklenmedik olaylar üzerine.
Hı hı.
Amacımız da bu önemli kaynaktaki en vurucu fikirleri sizin için damıtmak ve belirsizlik denizinde belki de pusulanızı yeniden ayarlamanıza yardımcı olacak içgörüleri sunmak. Taleb'in zihin açıcı dünyasına dalmaya hazır mısınız?
Bence hazırız.
O zaman başlayalım.
Başlamadan önce belki Taleb'in kim olduğunu kısaca bir hatırlamakta fayda var. Eski bir Wall Street kurdu kendisi, matematiksel finans üzerine doktorası var. Sonrasında da hayatını belirsizlik, şans, bilgi gibi konulara kafa yormaya adamış, Lübnan kökenli bir düşünür.
Evet, oldukça ilginç bir profil.
Kesinlikle. Kitabın merkezindeki fikir de oldukça radikal aslında. Diyor ki, hayatlarımızı ve tarihi şekillendiren asıl olaylar, o nadir görülen, öngörülemeyen devasa şoklardır. Ama biz insanlar, yani günlük hayatın o sıradanlığına, küçük dalgalanmalara o kadar odaklanmışız ki, bu büyük siyah kuğu dediği olaylara karşı adeta körleşmiş durumdayız.
Evet. Peki tam olarak nedir bu siyah kuğu? Taleb üç anahtar özellik sayıyor, değil mi? Birincisi, e,
Evet, birincisi tamamen sürpriz olması. Yani geçmiş verilere bakıp, ha bu olabilir diyemeyeceğimiz türden bir olay.
tamamen beklenmedik.
Aynen. İkincisi, gerçekleştiğinde etkisinin muazzam olması. Çok büyük bir etki yaratıyor.
Hı hı.
Üçüncüsü ki bence de en ilginci bu, olay olup bittikten sonra geriye dönüp baktığımızda aslında belliydi canım falan diyerek kendimize mantıklı açıklamalar uydurmamız.
Evet evet, o çok tanıdık geliyor. Sanki öngörülebilirmiş gibi davranıyoruz sonradan.
Aynen öyle. Taleb bu sonuncusuna, yani bu geriye dönük açıklama uydurma eğilimimize zihnimizin bir tür hastalığı gözüyle bakıyor.
Hmm.
Bu körlüğümüzün kökeninde ise platoniklik adını verdiği bir şey yatıyor. Şöyle açıklıyor, gerçekliğin o dağınık, pürüzlü, karmaşık halini pek sevmiyoruz.
Doğru.
Onu zihnimizde temiz, düzenli, hani Platon'un ideal formları gibi net kategorilere sokmaya çalışıyoruz. Yani haritayı, kendi zihinsel modelimizi arazinin yani gerçekliğin kendisi sanma hatasına düşüyoruz.
Yani bildiğimizi sandığımız şeylerle gerçeklik arasındaki o uçurum. Tehlikeli bir boşluk bu dediğin gibi ama bu platoniklik biraz da hayatta kalma mekanizması değil mi aslında? Yani dünyayı biraz basitleştirmeden nasıl karar verebiliriz ki her an?
Elbette, bir dereceye kadar gerekli bu. Kaçınılmaz da.
Ama Taleb'in uyarısı şu: bu basitleştirmenin dozunu kaçırdığımızda ve modellerimizin gerçekliği mükemmel yansıttığına, yani haritanın araziyle birebir aynı olduğuna inandığımızda siyah kuğulara davetiye çıkarıyoruz.
Anladım.
İşte o meşhur hindi metaforu tam da bu noktayı aydınlatıyor. Hatırlarsınız belki.
Evet evet, hindi örneği.
Bir hindi düşünün, her gün aynı saatte gelip onu besleyen bir kasap var. Hindi, kasabın iyi niyetli olduğuna her geçen gün daha fazla ikna oluyor.
Güven artıyor sürekli.
Aynen. Tam bin gün boyunca bu böyle devam ediyor. Hindinin kasaba olan güveni artık zirve yapmışken, en güvende hissettiği anda aslında şükran günü kapıdadır ve tehlike hiç olmadığı kadar yakındır.
Of, insanın tüyleri diken diken oluyor hindi adına düşününce. Geçmiş veriler, yani o her gün beslenmek, gelecekteki felaketi şükran gününü öngörmek için tamamen yanıltıcı oluyor.
Kesinlikle.
Geçmiş performans gelecekteki sonuçların garantisi değil, özellikle de böyle radikal değişimler söz konusu olduğunda.
Kesinlikle. Taleb bu metaforu daha da genişletiyor ve diyor ki, seni besleyen el bir gün kafanı da koparabilir. Geçmiş deneyimlerden çıkardığımız dersler en iyi ihtimalle eksik, en kötü ihtimalle de tehlikeli bir yanılsama olabilir. Güvenimiz arttıkça aslında farkında olmadan kırılganlığımız da artıyor olabilir.
Ve bunu sadece hindilere değil, kendi hayatlarımıza ve dünya tarihine de uygulamamızı istiyor, değil mi? Şöyle bir düşününce, hayatınızdaki en önemli dönüm noktaları, ne bileyim, belki işiniz, eşinizle tanışmanız, yaşadığınız büyük bir başarı ya da sarsıcı bir başarısızlık. Bunların kaçı titizlikle planlanmıştı?
Çok azı, belki de hiçbiri.
Çoğu beklenmedik tesadüflerin, yani kişisel siyah kuğularınızın ürünü değil mi aslında? Dünya olayları için de aynı durum geçerli. on bir Eylül örneğini veriyor mesela. Bu olaydan sonra güvenlik önlemleri arttı ama neye karşı?
İşte kritik soru bu. Taleb'e göre insanlar genel olarak öngörülemezliğe karşı değil, çok spesifik bir senaryoya karşı önlem aldılar. Belirli tipteki teröristler ve yüksek binalar.
Hı hı.
Tıpkı Fransızların Maginot hattını inşa etmesi gibi bir durum. Almanların daha önceki savaşta saldırdığı yöne muazzam bir savunma hattı kurdular. Yani tarihi çok dar bir şekilde yorumladılar.
Sonuç?
Sonuç, Hitler basitçe hattın etrafından dolaştı, farklı bir yerden geldi. Aşırı spesifik bir tehdide odaklanmak bizi diğer, belki de daha büyük tehditlere karşı körleştirebiliyor.
Çok doğru.
Bu durumda Taleb'in dünyayı anlamak için önerdiği başka bir önemli kavrama kapı aralıyor aslında.
Vasatistan ve Aşıristan ayrımı.
Evet, bu ayrım da çok ilginç. Dünyayı iki farklı ülke gibi düşünüyor adeta. Vasatistan, bildiğimiz, alıştığımız, olayların genellikle ortalama etrafında toplandığı yer, insan boyu, kilosu gibi ölçümler burada yer alıyor. Yani bir stadyuma binlerce insan toplasanız, aralarına dünyanın en uzun veya en kilolu insanını da ekleseniz, ortalama çok az değişir. Tek bir aşırı değer genel tabloyu pek etkilemez.
Aynen, Vasatistan'da ortalama anlamlıdır. Ama Aşırıstan, orası tamamen farklı kurallarla işleyen bir yer. Burada tek bir gözlem, tek bir olay bile toplamı veya ortalamayı alt üst edebilir. Düşünün, servet dağılımı. Birkaç süper zengin toplam servetin büyük kısmına sahip olabilir.
Evet, doğru.
Ya da kitap satışları. Birkaç yazar milyonlarca satarken çoğunluk çok az satar. Sosyal medya takipçi sayıları, savaşlardaki kayıplar. Bunların hepsi aşırıstan değişkenleri. Burada eşitsizlik ve aşırılık kuraldır, istisna değil. Ortalama ise pek bir şey ifade etmez.
Aslında Aşuristan'ın istatistiksel bir gerçeği mi? Peki bu ayrım neden bu kadar önemli bizim için?
Çok önemli çünkü hayatımızın birçok kritik alanı, ekonomi, finans, teknoloji, sanat, bilimsel keşifler gibi giderek daha fazla Aşuristan kurallarına göre işliyor. Ve siyah kuğular da genellikle bu Aşuristan dediğimiz alanda ortaya çıkıyor.
Hmm.
Taleb meslekleri de bu bağlamda ayırıyor. Ölçeklenemeyen meslekler var. Diş hekimi, fırıncı gibi. Bunlar Vasatistan'dadır. Ne kadar çok çalışırsanız çalışın, günde hizmet verebileceğiniz insan sayısı bellidir. Geliriniz ister istemez bir tavan yapar.
Anladım. Ama bir de ölçeklenebilir meslekler var. Yazar, sanatçı, girişimci, yatırımcı gibi. Bunlar Aşuristan'da. Bir yazarın kitabı bestseller olursa geliri milyonlarca kat artabilir. Yani tek bir başarı muazzam bir fark yaratabilir.
Kesinlikle. Müzik kaydı örneği de çok çarpıcı bu konuda. Ölmüş bir piyanist olan Horowitz'in kaydı mesela, bugün yaşayan ama daha az tanınan, belki çok yetenekli bir piyanisti işinden edebilir. Çünkü o kayıt sonsuz sayıda kopyalanıp satılabilir.
Evet, acımasız bir rekabet.
Aşırıstan'da rekabet acımasızdır ve şans faktörü devasa bir rol oynar. Sanat ve sinema dünyası üzerine yapılan çalışmalar da bunu destekliyor zaten. Art Devoyne'nin araştırmaları gösteriyor ki bir filmin gişe başarısı büyük ölçüde tahmin edilemezdir.
İlginç.
Ve aktörlerin yetenekli olarak etiketlenmesi genellikle başarıdan sonra gelir, başarının garantili bir nedeni değildir aslında. Bizler geriye dönüp başarıyı yeteneğe bağlayan hikayeler uydurmaya bayılırız ama işin içinde devasa bir şans faktörü vardır.
E bu da bizi doğal olarak şu soruya getiriyor. Madem bu kadar çok şey şansa bağlı ve öngörülemez, özellikle de Aşiristan'da, o zaman neden sürekli tahmin yapmaya çalışıyoruz? Ve neden uzman dediğimiz kişilere bu kadar çok güveniyoruz?
İşte Taleb'in en sert eleştirilerinden biri de tam buraya odaklanıyor.
Bu tahmin etme konusundaki kibrimiz ve uzmanların sık sık düştüğü yanılgılar. Kendi ailesinden bir örnek veriyor hatta. Lübnan İç Savaşı sırasında hükümette önemli görevlerde bulunmuş dedesinin, savaşın gidişatı hakkında okuma yazması bile olmayan şoförü Mikael'den daha fazla bir şey bilmediğini fark etmiş.
Vay canına.
Tek fark şuymuş. Dedesi bildiğini sanıyor, Mikael ise bilmediğini biliyor ve sık sık Allah bilir diyormuş. İşte Taleb buna epistemik kibir diyor yani. Bilmediğimiz halde bildiğimizi sanma, o bilgiçlik taslama eğilimi.
Özellikle eğitimli ve bilgili insanlar bu tuzağa daha kolay düşüyor anladığım kadarıyla, değil mi? Peki neden bu kadar çok yanılıyoruz ve daha da kötüsü yanıldığımızı çoğu zaman fark etmiyoruz?
Bunun temel nedenlerinden biri anlatı yanıltmacası dediği şey, yani narrative fallacy. Beynimiz olayları anlamlandırmak için sürekli hikayeler uydurur. Geriye dönüp baktığımızda noktaları birleştirip tutarlı bir anlatı oluştururuz.
Evet, mantıklı bir açıklama arıyoruz hep.
Aynen. Bu bize bir anlama ve kontrol hissi verir ama genellikle yanıltıcıdır. Ian Forster'ın örneği harikaydı bu konuda. Kral öldü, sonra kraliçe öldü. Bu sadece iki olay, bir bilgi. Ama kral öldü sonra kraliçe kederinden öldü dediğimizde bu bir hikaye oluyor.
Hmm, daha akılda kalıcı.
Çok daha akılda kalıcı, daha anlamlı geliyor kulağa ama içine keyfi bir neden-sonuç ilişkisi katıyoruz. Belki de kraliçe başka bir şeyden öldü. Bilemeyiz. Anlatı karmaşık gerçekliği basitleştirir ama aynı zamanda çarpıtabilir. Ve bu geçmişi anladığımız yanılsaması, geleceği de tahmin edebileceğimiz yanılsamasını fena halde besliyor.
Bir de tabii inandığımız şeyi destekleyen kanıtları arama eğilimimiz var, değil mi? Teyit hatası denen şey. Tersini gösterenleri ise görmezden geliyoruz sanki.
Kesinlikle. O J. Simpson örneği basitti ama çok etkiliydi. Onu cinayet işlerken görmedim, o zaman masumdur. Bu bariz bir mantık hatası.
Evet.
Ama tıp gibi alanlarda sonuçları çok daha vahim olabiliyor. Doktorun hastalık delili yok demesiyle sağlıklı olduğunun delili var demesi aynı şey değil. Birincisi sadece mevcut testlerin bir şey bulamadığını söylüyor, ikincisi ise kesin bir durum iddiasında bulunuyor. Bu ayrım çok kritik.
Anne sütü örneği de bu teyit hatasının ve yanlış çıkarımın trajik bir örneği galiba.
Aynen öyle. Bilim insanları uzun süre anne sütünün özel bir faydasına dair pozitif delil, yani onu destekleyen bir kanıt bulamayınca onun faydasız olduğu sonucuna varmışlar. Yani delil yokluğuyla yokluğun delilini birbirine karıştırmışlar.
Çok büyük bir hata.
Ve bu yüzden belki de nesillerce bebek sonradan anlaşılan o değerli faydalarından mahrum kaldı.
Benzer hatalar bademciklerin gereksiz yere alınması veya lifli gıdaların önemsiz sanılması gibi konularda da yapıldı maalesef. Kanıt ararken ne tür bir kanıt aradığımız ve neyin kanıt sayılamayacağı çok ama çok önemli.
Bu noktada filozof Karl Popper'ın fikri daha da anlam kazanıyor sanırım. Hani bir teoriyi doğrulamak için sürekli kanıt aramak yerine onu yanlışlamaya, yani çürütmeye çalışmak daha sağlam bir bilimsel yol.
Tam üstüne bastın. Çünkü bir teoriyi çürüten tek bir siyah kuğu, yani tek bir aykırı örnek, onu destekleyen milyonlarca beyaz kuğudan çok daha kesindir, daha bilgilendiricidir. Yanlış olduğunu bilmek, doğru olduğunu bilmekten daha güçlü bir bilgidir aslında.
Ama bu dediğin gibi doğal eğilimlerimize biraz aykırı galiba. Biz doğrulamayı seviyoruz.
Seviyoruz, evet. Bir diğer önemli yanılgı da oyunsal yanıltmaca dediği şey, Ludic Fallacy. Hayatın karmaşık, kuralları belirsiz, olasılıkları tam olarak hesaplanamaz belirsizliğini kumarhanelerdeki gibi kuralları net, olasılıkları bilinen oyunlarla karıştırıyoruz.
Hmm.
Kumarhaneler aslında vasat istanda çalışır, riskleri bellidir, çok sayıda küçük bahisle yönetilebilir. Ama finans piyasaları, ekonomi, savaşlar, teknolojik gelişmeler, bunlar aşırı istandır. Burada oyunun kuralları her an değişebilir, beklenmedik olaylar her şeyi alt üst edebilir.
Taleb'in bu modellere, oyunlara takılıp kalan, dünyayı bunlarla anlamaya çalışan akademisyen ve finansçılara biraz küçümseyerek nerd demesi ve sokak serserisi gibi görünen ama sezgileri güçlü şişko Tony karakterine daha fazla güvenmesi de buradan geliyor sanırım.
Aynen. Modellerin sınırlarını bilmeyen, haritayı arazi sanan uzmanlara karşı derin bir güvensizlik besliyor.
Ve bu nerdlerin taptığı en büyük model, Taleb'in tabiriyle büyük entelektüel sahtekarlık dediği şeye yol açıyor. Şu meşhur Gauss'cu çan eğrisi.
Ah evet, çan eğrisi. İstatistiğin adeta kutsal kasesi gibi görülen o simetrik M şeklindeki eğri. Taleb'in ona karşı ciddi bir alerjisi var.
Hatta bir anısı vardı değil mi? Frankfurt Havaalanı'nda son Alman mark banknotunun üzerinde Gauss'u ve çan eğrisini görmesi ona çok dokunmuş.
Evet, çok ironik bulmuş çünkü o Alman markının bin dokuz yüz yirmilerde yaşadığı hiperenflasyon, yani değerinin trilyonlarca kat düşmesi, tam da çan eğrisinin finans gibi aşırıstan alanlarındaki devasa dalgalanmaları açıklamakta ne kadar aciz olduğunun canlı bir kanıtıydı ona göre.
Peki neden aciz kalıyor çan eğrisi? Temel mantığı neydi?
Çan eğrisi temel olarak şunu varsayar: Olayların büyük çoğunluğu ortalamanın etrafında toplanır ve ortalamadan uzaklaştıkça, yani aşırı olayların olma olasılığı çok ama çok hızlı bir şekilde azalır, neredeyse imkansızlaşır. Üstel olarak azalır derler.
Anladım.
Bu mesela insan boyu gibi vasatistan ölçümlerinde işe yarayabilir. Gerçekten de üç metrelik bir insan görmek neredeyse imkansızdır, olasılığı sıfıra çok yakındır.
Tamam, mantıklı. Ama iş aşıristana gelince, yani servet dağılımı, borsa hareketleri, kitap satışları gibi alanlara.
İşte orada çan eğrisi tamamen iflas ediyor. Taleb'in Avrupa servet dağılımı örneği çok çarpıcı bu konuda. Diyor ki, çan eğrisi modeline göre sekiz milyon eurodan fazla servete sahip birini bulma olasılığınız pratikte sıfır. Yani milyarlarca, trilyonlarca kişide bir falan.
Ama gerçekte?
Ama gerçekte binlerce insan var bu servet seviyesinde veya üzerinde. Çan eğrisi bu büyük sapmaları görmezden geliyor, onları adeta yok sayıyor. Oysa Aşuristan'ın doğası tam da bu büyük sapmalar, bu aşırılıklar üzerine kurulu.
İşte tehlike de burada başlıyor galiba. Finans dünyasındaki karar vericiler, hani portföy teorisi, riske maruz değer, var gibi çan eğrisine dayalı modelleri kullanarak yatırım yapıyorlar, risklerini ölçtüklerini sanıyorlar.
Aynen öyle. Ama bu modeller tanımı gereği siyah kuğu risklerini, yani o düşük olasılıklı ama devasa etkili olayları sistematik olarak dışlıyor. Hesaplamalarına bile katmıyorlar.
Sonuç?
Sonuç: bin dokuz yüz seksen yedideki borsa krizi, bin dokuz yüz doksan sekizde Long Term Capital Management, L T C M adı verilen devasa hedge fonunun batışı. Ki bu fonu kuranlar arasında işin ironik tarafı, finansal modelleriyle Nobel Ekonomi Ödülü almış Myron Scholes ve Robert Merton da vardı.
İnanılmaz. Yani Nobel ödüllü dehalar bile kendi modellerinin kurbanı oluyorlar. Bu Taleb'in entelektüel sahtekarlık derken ne kastettiğini çok net gösteriyor sanırım.
Kesinlikle. İnsanlar belirsizlikle yüzleşmektense yanlış bile olsa bir haritaya, bir modele tutunmayı tercih ediyorlar gibi görünüyor. Ama yanlış bir harita bazen hiç harita olmamasından daha tehlikeli olabiliyor.
Çok doğru. Çünkü yanlış harita size sahte bir güven hissi veriyor ve sizi asıl tehlikelere karşı körleştiriyor.
Aynen öyle.
Diyeceğiz.
Hayır hayır, Taleb umutsuz bir tablo çizmiyor aslında. Çözüm önerileri de var. Ana fikir şu: madem olayların olasılığını güvenilir bir şekilde tahmin edemiyoruz, o zaman odak noktamızı değiştirelim diyor. Neye odaklanalım? Sonuçlara.
Sonuçlara mı? Nasıl yani?
Şöyle, bir depremin tam olarak ne zaman olacağını bilemeyiz, olasılığını hesaplayamayız belki ama eğer olursa sonuçlarının ne olabileceğini düşünebiliriz. Can kaybı, maddi hasar vesaire. İşte bu potansiyel sonuçlara karşı kendimizi hazırlayabiliriz.
Anladım. Yani olasılığı boş ver, etkiye odaklan diyorsun.
Aynen, strateji iki yönlü olmalı.
Bir yandan negatif siyah kuğulara, yani felaketlere, büyük kayıplara karşı savunmamızı güçlendirmek, kırılganlığımızı azaltmak, diğer yandan da pozitif siyah kuğulara, yani o beklenmedik iyi fırsatlara, büyük kazançlara kendimizi açık bırakmak, onlardan faydalanabilmek.
Hı hı.
Taleb buna halter stratejisi adını veriyor. Bu biraz finansal bir terim gibi dursa da aslında hayatın geneline uygulanabilecek bir mantık.
Nasıl işliyor bu halter stratejisi?
Fikir oldukça basit aslında. Varlıklarınızın, bu para olabilir, zamanınız olabilir, enerjiniz olabilir, büyük bir kısmını, mesela yüzde seksen beş doksan gibi, aşırı güvenli, kaybetme riskinizin çok düşük olduğu alanlara yatırın. Finansta bu nakit veya devlet tahvili olabilir, hayatta belki sağlam ilişkiler, temel beceriler, sağlık gibi.
Tamam, burası güvenli taraf.
Evet, geri kalan küçük kısmıyla ise, yani yüzde on on beşlik bölümle, yüksek riskli ama potansiyel getirisi muazzam olabilecek bahislere girin. Finansta bunlar startup yatırımları, opsiyonlar olabilir, hayatta ise yeni şeyler denemek, radikal projelere girişmek, alışılmışın dışına çıkmak gibi.
Anladım.
Önemli olan şu, bu riskli denemeler başarısız olursa toplamda çok büyük bir zarar görmeyecek şekilde pozisyon almak. Çünkü yatırımın sadece küçük bir kısmını riske attınız. Taleb özellikle ortada kalan, ne olduğu belirsiz orta riskli alanlardan ise kaçının diyor.
Yani ya çok güvende ol ya da küçük, kontrollü risklerle büyük fırsatlar kovala. Ortası tehlikeli. Peki başka ne gibi öneriler var?
Genel olarak tahminlere bağımlı olmaktan kurtulup sistemlerimizi ve hayatımızı daha sağlam, robust hale getirmek. Yani beklenmedik şoklara karşı daha dayanıklı olmak. Hatta Taleb daha da ileri giderek kırılganlık karşıtlığı diye bir kavram ortaya atıyor.
Kırılganlık karşıtlığı, bu sadece dayanıklı olmaktan farklı bir şey mi?
Evet, farklı. Bu sadece şoklara dayanıklı olmak değil, belirsizlikten, rastlantısallıktan, stresten fayda sağlama yeteneği demek. Nasıl ki kaslarımız ağırlık kaldırdıkça güçlenir, bazı sistemlerde küçük şoklarla, zorluklarla daha dirençli, daha iyi hale gelebilir.
Hmm, ilginç bir fikir hakikaten. Buna örnek ne olabilir günlük hayatta?
Mesela deneme yanılma süreci aslında bir tür kırılganlık karşıtlığıdır. Küçük başarısızlıklar size değerli bilgiler verir ve bir sonraki denemenizi daha iyi hale getirir. Vücudumuzun bağışıklık sistemi de böyledir. Mikroplarla karşılaştıkça güçlenir. Tesadüfi keşifler, yani serendipity, tam da bu alanlarda ortaya çıkar.
Düşünün Viagra'nın veya lazerin bulunuşu. Başlangıçta bambaşka amaçlar için yola çıkılmıştı ama beklenmedik, çok daha değerli sonuçlar doğdu.
Doğru.
Sistemlerde işlevsel fazlalık, redundancy yani yedek kapasite olması da önemlidir. Doğa bunu çok iyi yapar. Vücudumuzda iki böbrek olması gibi. Teki dursa diğeri idare eder. Ama modern dünyada biz ne yapıyoruz? Aşırı optimizasyon peşindeyiz. Her şeyi son damlasına kadar verimli kullanmaya çalışmak ve aşırı borçlanmak sistemleri bir sonraki siyah kuğuya karşı çok ama çok kırılgan hale getiriyor.
Küreselleşmenin de böyle bir etkisi olduğunu söylüyor sanırım, değil mi? Her şey birbirine o kadar sıkı sıkıya bağlı ki bir yerdeki küçük bir sorun bir kelebek etkisiyle devasa bir krize dönüşebiliyor anında.
Evet, aynen öyle. Verimlilik artıyor gibi görünse de sistemin genel kırılganlığı artabiliyor maalesef. İşte bu noktada binlerce yıl öncesinden gelen Stoacı felsefe de bir rehber olabilir aslında.
Stoacılık mı? Nasıl bir bağlantı var?
Aynen.
Seneca'nın dediği gibi, kontrol edemeyeceğimiz dış olaylar, siyah kuğular gibi için boşuna endişelenmek yerine kontrol edebildiğimiz kendi tepkilerimize, yargılarımıza ve kararlarımıza odaklanmak. Başa gelen olumsuzlukları bile bir şekilde metanetle karşılamak, hatta Taleb'in deyişiyle kaderini sevmek, amor fati.
Anladım. Taleb'in kişisel hayatına dair de bazı tavsiyeleri var galiba. Hani daha pratik öneriler. Var, evet. Mesela katı programlardan kaçınmak, spontaneliğe yer bırakmak. Kendisi trenler için koşmam diyor mesela. Dar uzmanlık yerine geniş bir merak ve genel kültür sahibi olmayı öğütlüyor. Keşfetmeye açık olmak yani.
Hı hı.
Ve başarısızlığı eğer sonuçlarını sınırlayabildiyseniz ve ondan bir ders çıkardıysanız bir yenilgi olarak görmemek. Belki de o başarısızlık sizi çok daha ilginç, beklenmedik bir yola sokacaktır. Yevgenya diye bir karakterden bahsediyor kitapta. Kitabı övgü alsa da satmayınca ikinci sınıf olmanın cazibesini düşünmesi gibi.
Evet, ilginç bir bakış açısı. Özetlemek gerekirse, Taleb'in Siyah Kuğu bize aslında acı ama bir o kadar da önemli bir gerçeği hatırlatıyor. Dünya sandığımızdan çok daha rastlantısal, çok daha tahmin edilemez ve en büyük değişimler genellikle göremediğimiz, beklemediğimiz köşelerden geliyor.
Kesinlikle. Ve bu öngörülemezlik karşısında o bildiğimiz modellere, tahminlere, uzmanlara körü körüne sarılmak, özellikle de hayatın aşuristan dediğimiz alanlarında finans, teknoloji, kariyer, hatta kişisel ilişkiler bizi çok savunmasız bırakıyor. Yanlış ölçüm araçlarına, mesela o meşhur çan eğrisine güvenerek risk almak, adeta felakete davetiye çıkarmak anlamına gelebilir.
Dolayısıyla anahtar nokta belirsizliği bir tehdit olarak görüp ondan kaçmak yerine onu kabul etmek, hatta belki de kucaklamak. Kırılganlık yerine sağlamlığa, hatta mümkünse o bahsettiğin kırılganlık karşıtlığına yatırım yapmak.
Aynen öyle.
Olasılıkları tahmin etmeye çalışmak yerine potansiyel sonuçlara odaklanmak ve halter stratejisi gibi yaklaşımlarla hem kendimizi korumak hem de o beklenmedik, belki de hayatımızı değiştirecek pozitif siyah kuğuları yakalamaya hazır olmak.
Ve tüm bu konuştuklarımızdan sonra size üzerinde şöyle bir düşünecek son bir soru bırakalım o zaman. Geçmişe dönüp baktığımızda olayları ne kadar zekice açıkladığımızı, nedenlerini ne kadar iyi anladığımızı düşünüyoruz, değil mi? Peki ya bu anlama hissi büyük ölçüde kendi uydurduğumuz bir anlatıysa, gerçekliğin ne kadarını kaçırıyor, ne kadarını kendi hikayelerimizle çarpıtıyor olabiliriz acaba? Ve bu geçmişe yönelik körlüğümüz, gelecekte kapımızı çalacak hangi siyah kuyuya karşı bizi hazırlıksız yakalayacak?